Sıradaki konuşmacımız Fuodix'ten Çağlar Yılmaz bizlerle.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün size Fuodix firmamızın WMS çözümünden biraz bahsediyor olacağım. Fuodix yeni nesil teknolojiler üreten bir yazılım firması.
Ses gelmiyor.
Özellikle ses mi gelmiyor?
Ses gelmiyor.
Şimdi geliyor mu? Geliyor, süper. Fuodix yeni nesil teknolojiler üreten bir yazılım firması. Özellikle OTVK alanında büyük bir tecrübemiz bulunuyor. Müşterilerimize depo yönetim sistemi, mağaza yönetim sistemleri, B2B gibi çözümler sunarak işlerini kolaylaştırmayı hedefliyoruz. Nedir WMS? Şöyle özet olarak baktığımızda aslında depo içerisindeki stoklarımızı optimize etmeye, iş süreçlerimizi optimize etmeye, stoğun depoya girişinden çıkışına kadar tüm süreçlerini izlemeyi ve yönetmeyi sağlayan yazılım diye özetleyebiliyoruz. WMS'in faydaları ne diye baktığımızda birincisi verimlilik artışı sağlıyor bize. Depo içerisinde otomasyonu optimize ederek iş gücünün verimli kullanılmasını sağlıyor. Maliyet azaltma faydası var. Doğru envanter yönetimi ve depolama optimizasyonuyla maliyetlerimizi düşürmemize katkıda bulunuyor. Ve hata azaltma, otomatik veri toplama ve doğrulama süreçleriyle insan hatasını minimize ediyor. WMS'e baktığımızda aslında 5 ana başlıkta toparlayabiliyoruz. Bunlar mal kabul, ürün yerleştirme, ürün toplama, ayrıştırma, paketleme ve sevkiyat olarak ana başlıklar halinde söyleyebiliriz.
Bunların detaylarına indiğimiz zaman mal kabul tarafında öncelikle ön mal kabul yapıyoruz. Ön mal kabul tarafında kamyon geldi, ürünlere baktık, hasarlı bir şey var mı, kafa sayımını yaptık, toplam adet doğru mu gibi mal kabulünü yapıyoruz. Sonra ürünleri tek tek okutarak gerçek mal kabul işlemini yapıyoruz. Eksik fazla kontrollerini yapıyoruz ve ERP'ye bunun aktarımlarını sağlıyoruz. Mal kabulü yaptıktan sonra mal kabulü yaparken aynı zamanda müşterinin siparişleri de varsa, yani satış siparişlerimiz de varsa flow-through yöntemiyle tek okumayla girişini yaptığımız gibi aynı anda sevkiyat alanına yönlendirmesini yaparak ürünlerin çıkışını da yapabiliyoruz. Bu da bize ciddi anlamda bir operasyonda hız kazandırıyor. Ürünlerin kabulünü yaptıktan sonra ürün yerleştirme, adresleme işlemlerini yapıyoruz. Burada klasik manuel istediğimiz adrese götürüp koyabildiğimiz gibi önceden tanımladığımız algoritmalarla otomatik yerleştirme senaryoları da tanımlayabiliyoruz. Burada birincisi sabit yerleştirme. Ürün kodu bazında önceden şu ürün şu rafa gidecek, bu ürün bu rafa gidecek diye tanımlamalar yapıp ürünü okuttuğumuz anda ürünü o rafa yönlendirebiliyoruz. Ya da rastgele yerleşim yöntemi kullanabiliyoruz. Okuttuğumuz anda ilk boş bulduğu yer neresiyse ürünü götürüp oraya koyabiliyor. Bölge tabanlı yerleşim yapabiliyoruz. İşte ceketler şu bölgeye yerleşsin, gömlekler bu bölgeye yerleşsin, pantolonlar bu bölgeye yerleşsin diye tanımlamalar yaptığımızda o ürün grubundan bir ürün geldiğinde o bölgeye direkt yönlendirebiliyor. İsterse o ürün daha önceden varsa direkt onun yanına yönlendirebiliyor. Yoksa ilk boş bulduğu yere gene yönlendirme yapabiliyor. Depo tarafında tabii birçok optimizasyon yapabiliyoruz. ABC optimizasyonu birincisi, en hızlı gidenleri A kategorisine koyup sonrakileri B'ye, C'ye koyup A kategorisindekileri en ön raflara yerleştirip daha hızlı toplamayı sağlayabiliyoruz. SKT'si olan ürünlerimiz için özellikle FIFO, LIFO yöntemini kullanıyoruz. İlk yere ilk çıkar yöntemiyle SKT'si dolmadan hızlıca transfer etmek için bu yöntemi tercih edebiliyoruz. Gene ikmal sistemi, replenishment sistemini kullanabiliyoruz. Toplama raflarımızda gözlerimiz belli adet sınırları olduğu için kritik stok tanımlayarak o kritik stoğun altına düştüğü anda stoklar toplama gözlerinde besleme raflarından oraya otomatik iş emirleri oluşturup beslemeler yapabiliyoruz o iş emirleriyle.
Toplama öncesi önceliklendirmeler yapıyoruz. Gene ilk olarak sipariş tarihini önceliklendirebiliyoruz. Önce gelen siparişi önce topla diyebiliyoruz. Müşteri segmentine göre önceliklendirmeler yapabiliyoruz. Benim VIP müşterim var ya da sürekli müşterim var. Önce bunlar toplansın, sonra diğerleri toplansın diyebiliyoruz. Sipariş türüne göre önceliklendirme yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, hızlı teslimatlı ürünlerim var, onları önceliklendir ya da Trendyol siparişlerimi önce topla, e-ticaret siparişlerimi önce topla, toptan siparişlerimi daha sonra topla gibi sipariş türüne göre önceliklendirmeler yapabiliyoruz. Nakliye yöntemine göre önceliklendirme yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, bir kargo daha önce geliyor, öbür kargo daha geç geliyor. Önce geleni önce topla, onları çıkalım, sonra diğerini toplayalım gibi önceliklendirmeler yapabiliyoruz. E-ticaret, mağaza ve toptan için tüm müşterileriniz için tabii operasyonlar gene depoda değişiyor. E-ticaret tarafında tekli gelen siparişleri gidip toplayabiliyoruz. Çokluları gelip ayrıca toplayabiliyoruz. Müşterinin aldığı set ürünler varsa bunları gene set olarak toplatabiliyoruz. Mağaza ve toptan siparişleri tarafında parti bazlı toplama yapabiliyoruz. Yani merkezi bir yerden oturup 10 siparişi şu kişi toplasın, 50 siparişi bu kişi toplasın, 20 siparişi bu kişi toplasın gibi parti parti siparişleri bölerek toplamalar yaptırtabiliyoruz. Yerine göre toplama yaptırtabiliyoruz. X kişisi A bloğunu toplasın, Y kişisi B bloğunu toplasın gibi yer yer toplamalar yapabiliyoruz. Toplayıcıları o bölgelere yönlendirebiliyoruz. Yine dalgalı toplama yapabiliyoruz. Bunda da benzer ürün gruplarına ait siparişleri bir araya getirip toplayıcılara atayarak benzer ürünleri toplamasını sağlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, bir kişi gitsin ceketleri toplasın, bir kişi gitsin mobilyaları toplasın gibi ayrımlar yapabiliyoruz. Sonrasında ayrıştırma, paketleme, etiket basım ve irsaliye, sevkiyat süreçleri. Topladığımız ürünleri ayrıştırma alanlarına getiriyoruz. Bu ayrıştırma alanlarında tekrar okutarak hangi alana, bölgeye ya da koliye gideceği el terminalleri tarafından gösteriliyor ve oralara taşıyarak paketleme işlemlerine geçiyoruz. Paketleme işlemlerinde son bir kontrol okutması yaparak ürünlerimizi koliliyoruz, paletliyoruz. Nasıl göndereceksek o hale getiriyoruz ve ürün içeriğini istersek etiket halinde yazdırabiliyoruz. Aynı şekilde e-irsaliyesini ve kargo barkodunu da aynı şekilde yazdırarak, etiket olarak yazdırarak paketin üzerine yapıştırıyoruz ve sevkiyatı gerçekleştiriyoruz.
Sonrasında iade işlemlerimiz var. ERP'den gene bize iş emirleri geliyor WMS tarafına. WMS tarafında ürünlerin kontrolünü yapıyoruz. Doğru sayıda geldi mi, doğru adette geldi mi, eksik fazla kontrolünü yaptıktan sonra kabulünü yapıp ERP'ye geri bildirimini yapıyoruz. Ürünleri aldık, tekrar satışa hazırladıktan sonra ürünleri tabii adrese yerleştirme kısmına geçiyoruz. Tekrar tanımladığımız algoritmalarla ürünleri adreslerine yerleştirip stoğa tekrar eklemiş oluyoruz. Transfer işlemlerimiz var. Ofisler arasında transferleri yapabiliyoruz. Ofis içinde depolar arası transferler yapabiliyoruz. Raf bazlı transferler yapabiliyoruz. A rafından al, B'ye koy, B'den al, C'ye koy gibi. Koli bazlı, palet bazlı transferler yapabiliyoruz. Bunları ürün bazlı yapabildiğimiz gibi o koliyi al, buraya taşı, bu paleti al, oraya taşı gibi işlemler depoyu optimize etmek için yapabiliyoruz. Sayım işlemlerimiz var. Online sayım yapabiliyoruz. Direkt sisteme bağlı şekilde okuttuğumuzda stoğunu görebildiğimiz ve aynı anda sayımı içeri yazabildiğimiz şekilde online sayımlar yapabiliyoruz. Offline sayım yapabiliyoruz. Hiçbir stok verisi çekmeden sadece barkod okutup adedi girip sayımı sonrasında içeri atıp karşılaştırmalarını yapabildiğimiz sayımlar yapabiliyoruz. Gene raf bazlı sayımlar yapabiliyoruz. Gittim A rafını saydım, B rafını saydım, C rafını saydım gibi istediğimiz gibi sayımlar yapabiliyoruz. Döngü sayımları yapabiliyoruz. Depoyu komple saymak yerine işte bir rafa 5. kez gittiysem o rafı bir çek sayımı yapayım, çek edeyim istiyorsanız bu şekilde döngü sayımları tanımlayıp her toplama yaparken 5. kez giden kişiye önce burayı say sonra toplamaya devam et gibi tanımlamalar yapabiliyoruz. Raporlama ve analitik kısmımız var. Birçok rapor var tabii ama envanter optimizasyonu için ipuçları sunabiliyoruz. Personel verimliliği raporlarımız var. Kim ne kadar ürün toplamış, ne kadar paket yapmış, performansı nasılmış gibi şeyleri takip edebildiğimiz. Stok devir hızı raporlarımız var. Stoğumuzun ne kadar hızlı tükendiği, hangi stoklarımızın yavaş gittiği gibi raporları alabiliyoruz. Gene sevkiyat raporları alabiliyoruz. Ne kadar sipariş gelmiş, ne kadar sevk etmişiz, ne kadar sürede sevk etmişiz gibi birçok raporlama tool'umuz var. Bu işin olmazsa olmazı entegrasyonlar. Bütün ERP'lerle entegre olabiliyoruz. Burada bizim için ERP'nin bir önemi olmuyor. Hangi ERP ile isterseniz entegre şekilde çalışabiliyoruz.
Pazar yerleriyle entegrasyon yapabiliyoruz. Trendyol, Hepsiburada ya da N11, Pazaralan, ne isterseniz pazar yerleriyle entegre şekilde çalışabiliyoruz. E-ticaret platformlarımızda gene entegre olabiliyoruz. Bu platformlarda bütün sipariş işlemlerinizi entegre şekilde yapabiliyoruz. Hatta ürün toplama aşamasındaki tüm işlemlerinizi, güncellemelerini de e-ticaret platformuna bildirerek orada statü güncellemeleri de yapabiliyoruz. Kargo şirketleriyle gene birçok kargo şirketiyle entegrasyonumuz var. Yurt içi, Aras gibi firmalarla entegrasyonlarımız var. Barkodları, kargo etiketlerini otomatik çıkartıp sistemden de kargo şirketlerine gönderiyor oluyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çağlar Bey'e de çok teşekkür ediyorum.